Ben Ali Oral, 58 doğumlu, Göynük doğumlu, Göynük'te ikamet eden, ticaretle iştigal eden bir vatandaşım. Cumhuriyet Halk Partisi Göynük Belediye Başkan adaylığına aday adayı olarak müracaatımızı yaptık. Bekliyoruz müracaatlar değerlendirilmesini. Bu anlamda çalışmalarımız devam ediyor. Göynük için ne yapabiliriz? Neler yaparız? Göynük'te zaten yapılacak çok işimiz var. Çok da eksik yapılmayan, geç kalınmış, kafamızda çok projeler var. Bunları yavaş yavaş hayata geçirmek için bir yola çıktık. Allah nasip ederse, seçmen teveccüh gösterirse bizler bu yola yavaş yavaş siyasete atılmaya başladık. Siyasetten epey bir uzak kaldık. Epey bir 89-90 senelerden sonra siyaseti bıraktık. Sonradan tekrar bir takım gelişmelerle tekrar siyasete girdik. Göynük'ün en büyük sorunu, Göynük'ün sorunu çok. Problem, tek bir problemde de odaklanmıyor. Ne bileyim, Göynük bayağı, bayağı bir 5 senedir bayağı bir hizmet alamadı. Ne bileyim, çöp konusu olsun, konut sorunu olsun. Göynük'te bir tek TOKİ yapıldı. TOKİ'den başka bayağı ciddi şekilde bir konut sorunu var. Yani şu anda aklıma gelen çok fazla, ne bileyim, böyle hemen takım şeyler akla gelmiyor ama yol sorunumuz, yani mahalle araları çok kötü. Yani bir kere bizim Bubaylar diye bir mahallemiz, orada tamamen yol sorunu var. Asfalt yapılması gerekiyor, yeniden planlanması gerekiyor. Yani sorun çok fazla, yani az falan bir sorunumuz yok. Bunları zaman içinde öncelik sırasına göre vatandaşlarımızla paylaşacağız. Yavaş yavaş çözümlemeye de elimizden geldiği kadar özen göstereceğiz. Ben Göynüklüyüm, Göynük'teyim. Bayağı Göynük'te bir hizmetlerimiz oldu. Beni tanıyabildikleri kadar, yani Göynük'te yerli bir aileyiz. Eski bir aileyiz. Yerli derken eski bir aileyiz. Herkes elini vicdanına koyacak. Burada kim memleket için çalışır, kim kendisi için çalışır, kim memlekete hizmet eder, kim Kendine hizmet eder. Bunları değerlendirecek, geçmişimize bakacak, yaptıklarımıza bakacak. Ona göre elini vicdanına koyup teveccüh gösterecek. Seçmen her zaman için haklıdır.